Hayatta neye dikkatinizi yoğun bir şekilde yöneltirseniz orada hayat çözünürlüğünüz artıyor. Orada dikkatiniz artıyor. Oradaki deneyiminizin derinliği artıyor ve sizin yaşam kaliteniz yükseliyor aslında. Dolayısıyla bu kası sık sık kullanıp çalıştırmak, bu arada kas derken biz bu ifadeyi çok kullanıyoruz da beyinde kas yok arkadaşlar, öyle çalışmıyor ama kasa çok benzediği için onun idmanı hep kas diye anlatıyoruz biz onu. Bu bilinçli farkındalık da bir yetenek ve beyindeki devrelerle alakalı. Ne kadar çok yapıyorsanız o kadar kuvvetleniyor. Ama ne kadar yapmıyorsanız zaman içinde o kadar zayıflıyor. Dolayısıyla bizden ilgi talep ediyor. Yani durup dururken şimdi diyebilirsiniz niye sağ ayağımı bu kadar kale alayım? Sağ ayak ya da üzüm olmak zorunda değil. Herhangi bir şey, herhangi bir şey. Yoğun bir şekilde ona dikkat vermeye niyet ettiğiniz zaman beyninizdeki bu devreleri de eğitmeye başlıyorsunuz. Faydası ne? Buraya geldiğinizde eğer böyle bir deneyiminiz varsa çok daha uzun süre istediğiniz noktaya konsantre olabiliyorsunuz. Periferik dikkat dediğimiz çevresel dikkatimiz genişliyor. Yani gözümüzden daha az şey kaçmaya başlıyor. Ve bir şeyi yakaladığımızda onu anlamadan bırakmıyoruz mesela. Dikkatimizi daha keskin üzerinde tutuyoruz ama en önemlisi bugünün konusunu temelden ilgilendiren beceri, şimdi, şu anda ve buradaki hayatı kaçırma şansımız azalıyor. Daha çok yakalayabiliyoruz şimdi ve burada olan şeyleri. Bir anekdot anlattı bir arkadaşım. Kaynağını hatırlamıyorum ama arkadaşımdan duydum. Hikayenin aslı değil, faslı önemli. Bir adamcağıza demişler ki muhtemelen ya bir veli bizzat ya bir Budist gurusu bilmiyorum kimse. Demişler ki yani sen nasıl böyle bir dingin, sakin, hani dünya yansa bir kucak otu yanmayan bir adam gibi nasıl yaşıyorsun böyle demişler. Bir sürü tantana var, senin umurunda değil. Adamcağız da demiş ki ben yürürken sadece yürüyorum. Otururken sadece yiyorum. Oturuyorum. Yerken sadece yiyorum. Uyurken sadece uyuyorum. İşte dururken sadece duruyorum. Adam da demiş ki karşısındaki ben de öyle yapıyorum. Hayır demiş. Sen otururken ne zaman kalkacağını düşünüyorsun. Yürürken nereye varacağını düşünüyorsun. Yerken ne zaman doyacağını düşünüyorsun. Ve hiçbir zaman yaptığın şeyin içerisinde tam olarak yaşamıyorsun. Bilmiyorum bu anekdot size nasıl geldi? Ben duyduğumda çok etkilendim. Çünkü ben sürekli bir yerlere yetişmeye çalışan bir adamım.